Evet arkadaşlar, bugün sizlere PlayStation 3'ün <clears throat> hard diskinin nasıl değiştirildiğini göstereceğim. İlk olarak gördüğünüz gibi bir tane PlayStation'ım var. 40 GB'lık eski PlayStation'lardan. Bu hard disk değişimi için bir PlayStation, tornavidalar ve bir tane ikinci bir hard disk gerekiyor. Hard diskin türü, şekline bakacak olursak gördüğünüz gibi hard disk bu olmalı. Burada gördüğünüz gibi 2,5 inç yazıyor. 2,5 inç laptop tarzı olacak. SATA olacak. Gördüğünüz gibi 40 GB'lık hard disk burada. Girişlerine de bakarsak böyle bir girişi var. Sağ tarafta 4 tane pin şeklinde değil, slot şeklinde 4 tane giriş var. Burada ise ikiye bölünmüş bir şey var. Alt kısmı da gördüğünüz gibi böyle. Şimdi PlayStation 3'ümüzün sol tarafında gördüğünüz gibi bir kapakçık var burada. Burada gördüğünüz gibi bir kapakçık var. Şu bölgede. Şurada gördüğünüz gibi bir kapakçık var. Bu kapakçığı çıkartacağız. Aynı şekilde bunu da sol tarafından bir tornavida yardımıyla böyle çekiyoruz yandan girişinden. Hemen geliyor. Gördüğünüz gibi kapak geldi. Böyle bir yer açıldı. Burada gördüğünüz gibi mavi bir tane bir vida var ve bir platform var burada. Bu platformu çekeceğiz ve öteki hard diski yerine yerleştireceğiz. Platform var. Şimdi bu mavi vidayı çıkartalım. Mavi vidayı çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi mavi vidayı çıkarttım. Şimdi şuradan parça geliyor böyle ve bunu çektiğimiz zaman diskimiz geliyor. Gördüğünüz gibi hard disk geldi. Platformun içinde duruş şekli böyle olacak. Ben daha önce değiştirmiştim hard diski. Bu 500 GB'lık yeni bir hard disk. Bu ise eski hard disk. Yani PlayStation 3'ün içinden çıkan hard diskti. Gördüğünüz gibi bu şekilde olması gerekiyor. Aynı olması gerekiyor. 2,5 inç.
Yine SATA olacak. Şimdi bu parçayı görüyorsunuz. Yan tarafında platformun içine sokulmuş. Platformun bağlanması için de buralarında 4 tane vida var. Vidaları görüyorsunuz. Bu vidaları çıkarmamız gerekiyor platforma tekrardan yerleştirmek için. Şimdi ben size bu vidaları çıkartıyorum. Son vidamızı da çıkartalım. Vidalarımızı çıkarttık. Gördüğünüz gibi zaten kendisi geliyor ve dışarı çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir giriş var. Eski hard diskime takacağım. Çünkü PlayStation 3 üzerinde bazı eski, aynı zamanda başka bir videomda size eski hard diski nasıl almayı göstereceğim PlayStation 3 üzerinden. Save'lerinizin nasıl geri geleceğini, nasıl öteki yeni hard diske aktaracağınızı. Gördüğünüz gibi vidaları yerleştirdik. Dört tarafa da vidalarımızı yerleştirdik. Burada gördüğünüz parça var. Bu parçaya da mavi vidayı yerleştireceğiz. Tekrardan PlayStation 3'ün bu tarafına geliyoruz ve şu şekilde girişi aşağıda olacak şekilde yerleştiriyoruz ve itiyoruz. Gördüğünüz gibi mavi vidamızı da şunu buraya yerleştirerek buraya takıyoruz. Evet. Sonra kapağımızı kapatıyoruz. Ve hard disk değişim işlemi bitmiş oluyor. Bundan sonraki kısmı PlayStation'ı açtıktan sonra göstereceğim. Birkaç backup almasını göstereceğim. Hard disk save'lerinizi nasıl alacağınızı ve birkaç tane kurulum şey olacaktır. Onları göstereceğim sizlere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.